Arkadaşlar merhaba. Size bu akşam perzü cevizlemesi yapacağız. Yani pazı cevizlemesi. Bunun için malzemelerimiz: bir adet soğan doğranmış arkadaşlar. bir kilo pazı haşlanmış. bir bardak çekilmiş ceviz. bir tutam kişniş tohumu. iki adet sarımsak. Şimdi yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çekilmiş olan cevizi blenderla tekrar çekeceğiz. Şu karışımı göreceksiniz şimdi. Sarımsak ve kişniş tohumu da içine atıyoruz. Ve bunları blender makinesiyle güzelce çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi içine bir bardak da su koyalım arkadaşlar. Bunları güzelce çırpalım. Evet, blender'a verdik arkadaşlar. Bu şekilde olacak, köpürecek. Ve bu malzememiz hazır şimdi. Ocağın altını yakıp arkadaşlar sıvı yağla güzelce soğanımızı kavuralım. Soğanımız kavruldu arkadaşlar. İsteğe göre şöyle bir çay kaşığı kırmızı biber de atıyoruz. Ve pazımızı tavamızın içine koyalım arkadaşlar. Onu da güzelce kavuralım. Evet. Pişen pazımıza tuzumuzu ilave edelim. Evet, cevizimiz içinde sarımsak, kişniş olan blender'a verdiğimiz karışımı pazının üstüne ilave ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde pişirmeye devam ediyoruz. Bu da piştiği zaman altını kapatıp servis tabağına alacağız arkadaşlar. Evet, perzimiz sosuyla beraber kaynadı arkadaşlar. Şimdi servis tabağına alıyoruz. Ve bu şekilde Gürcü yemeğimiz pazı cevizlemesi bitti arkadaşlar. Afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.